İstanbul Esenyurt'ta lastiği patlayan araç önce kaldırımda yürüyen bir yayaya çarptı, ardından otobüs durağına daldı. Yaralanan yaya hastaneye kaldırılırken neyse ki ölen olmadı. Güvenlik kamerası ölümden dönenlerin paniğini ve birbirlerinin teskinin çabasını kayda aldı.
Bir anda lastiği patladı. Önce kaldırımda yürüyen kadına çarptı, ardından da durağa daldı. Olay sabah saatlerinde İstanbul Esenyurt'ta meydana geldi. Her şey E5 karayolu yan yoldan Edirne istikametine seyreden aracın lastiğinin patlamasıyla başladı. O anda otobüs durağında bekleyenler, kaldırımda yürüyenler vardı. Telefonla konuşan kadın üzerine gelen aracı son anda fark etti. Kaçmaya çalıştı ancak aracın tamponu çarpınca yere düştü. Duraktakilerse hızla etrafa dağıldı. Kaçmak isteyen bir çift yere düştü. Araçsa boş kalan durağa çarparak durabildi. Yere düşen çift ayağa kalktığında genç kadın korkudan yanındaki adama sarıldı. Sonrasında yere düşen kadının yardımına koştular. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kaza sonrası yaralanan yaya ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Lastiği patlayan araçsa çekiciyle götürüldü.